Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Kitap Dedektifleri programına hoş geldiniz.
Bu programda biz her hafta size okuduğumuz bir kitabı tanıtacağız. Bugün ben kardeşim Meryem'e soru soracağım. Kitapla ilgili sorular soracağım. O da bizim için cevap verecek. İlk olarak merhaba Meryem Hanım.
Merhaba. Lar.
İlk olarak bugün hangi kitabı konuşuyoruz?
Bugün minik şirin ne konuşuyoruz?
Kitap hakkında kısaca bilgi verebilir misiniz?
Tabii. Bunu böyle bir tane iki özen yazmış. Sonra ışık çizmiş. Yazıları kocaman.
Bize yazılarını gösterir misin?
Yamuk bamuk.
Nis?
Hayır. Bazıları veya yamuk bamuk. Diğerleri de düz. <laughs> Şu şekilde düz. Yamuk bamuk. Bu şekilde minik şirin. Burada bir minik şirin var.
Üçüncü soru. Kitabı kaç günde okudun?
Kitabı bir günde okudum. Birkaç günde okudum. Belki bir günde iki günde okumuş olabilirim. Aslında onu da bir okumuşumdur.
Evet. Kitabı baş kahraman ya da baş kahramanları kimler?
Minik şirin.
Minik Şirin. Peki kitapta hoşuna giden bir karakter var mı?
Minik şirin.
Peki en çok hoşunuza giden Minik Şirin mi?
Evet, minik şirini çok seviyorum.
Okey. Okey. Çok fazla Minik Şirin kelimesini kullanıyoruz galiba.
Evet.
Altıncı soru. Kitapta seni en mutlu eden bölümü anlatır mısın?
Beni en çok mutlu eden bölüm annesi Şirin'e şu şekilde annesi Şirin gül, gürül, gürültü mü yapıyorsun? Hayır anne, gürültü yapmıyorum. Sadece zıplama, hoplama, koşma, sayma oyunu oynuyorum.
Yedinci soru. Kitapta seni en çok üzen bölümü anlatır mısın?
Tamam. Şimdi böyle Şirin eve bir kedi getiriyor. Tabii ki de annesine izinsiz. Sonra böyle böyle ee, bir tane puding getiriyor. Annesi puding yapmış. Sonra pudingi veriyor ama kedi içine atlıyor. Sonra Şirin ben pudingi götürmek için diye, yemek için diye bağırıyor. Kedi korkup o pudingin içine atlıyor ve Her yer puding oluyor.
Uuu, e, annesinden birazcık azar işiteceğe benziyor. Ama yalnız pudingin içinde yüzülseydi bence güzel olabilirdi.
Hı hı.
Çikolata havuzunda yüzüyor. La la la.
La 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 la.
Evet. Şimdi sekizinci soruya gelebiliriz. Kitapta seni en çok korkutan olayı anlatır mısın?
Tabii ki. Şey, şimdi böyle minik şirin.
Minik.
Böyle bir tane bir tane televizyon programı var. Eseri pro program <laughs> Bekleyin. Küçük Tavşan Zıpır'ın Maceraları diye bir program. Orada şey Zıpır dişleri fırçalamadan yatıyor. Tamam, öyle görüyor şey. Sonra Şirin şaşırıyor çünkü annesi ona hep yatmadan önce dişleri fırçala dermiş. Sonra dişlerini hemen fırçalıyor. Diş macununu göremiyor. Onun yerine babasının tıraş köpüğünü görüyor. Onu da şey sanıyor. Diş, diş macunu. Onu böyle çok böyle şey bakteriler ağzına diş ağzına gelmesin diye çok fazla sürüyor. Sonra bekleyin neler oluyor. Şirin ağzı kavga açıyor. Yani o sanıyor, normalde tabii ki de herkesin olduğunu biliyor.
Köpürüyor.
Ağzı köpürüyor.
Bir şey diyeceğim ama babanın tıraş köpüğünü ve diş fır-, diş macunu nasıl ayırt edemezsin? Ben o kısmı merak ettim.
Ben de.
Ya ben ayırt edebiliyorum. Öyle bir sorun da yaşamadım. İstemiyorum da. O zaman dokuzuncu soruya geçebiliriz. Kitabın içeriği hakkında kısaca bilgi verir misin?
Tabii ki. Burada böyle küçük küçük hepsini böyle e, kalın kitap ama küçük kısa kısa bölümler böyle, yani en azından bana öyle geliyor. Her bölümde başka bir şey e, öğreniyoruz. Bölümlerin sonunda da bir tane etkinlik var.
Onuncu soru. Kitabı arkadaşlarına tavsiye eder misin?
Ederim. Güzel bir kitap, iyi bir kitap, neşeli bir kitap, heyecanlı bir kitap. Heyecanlı değil aslında. Komik bir kitap. <laughs>
Son olarak kitabı on üzerinden kaç puan verirsin?
on. on üzerinden on puan veririm.
Bize kitap hakkında bilgi verdiğiniz için teşekkür ederiz.
Bir şey değilim.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki kitapta görüşürüz. Bye bye.
Görüşürüz.